Arkadaşlar yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yıldız Haber YouTube kanalındayız. Üçüncü devre başlıyor arkadaşlar. Bu akşam konumuz da El Clasico. Evet, yani gerçekten çok güzel bir maçtı. Bu arada tarafımız belli. Sonuna kadar hala Madrid. Şimdi uzun zaman oldu bir El Clasico izlemeyeli. Birkaç yıldır da denk gelemiyordum bir şekilde. Ama gerçekten de çok keyif aldığım bir mücadele oldu. Yani şöyle söyleyeyim size. Xavi ve Carlo Ancelotti konsolun başına geçtiler bu akşam. PES 2013 oynadılar resmen. İlk yarı 10 dakika, ikinci yarıda belki 12-13 dakika sürmüş olabilir. Bir anda başladı ve bitti. Çünkü çok hızlı bir oyun vardı. Takip etmekte de biraz zorlandım açıkçası. Eksiklerden başlamam lazım. Mendy ve Alaba yoktu Real Madrid'de. Pedri, Lewandowski ve Dembele de Barcelona'nın eksikleriydi. Şimdi Lewandowski'nin yokluğunda Barcelona'nın oyun anlamında da zaten bir takım değişiklikler vardı. Onlara da çok iyi yansıdığını söyleyemeyeceğim. Yani başından sonuna kadar Real Madrid'in üstünlüğünde geçen bir oyun vardı. Ama bir türlü o gol gelmedi. Yani şimdi Lewandowski'ye bağladım biraz ben konuyu ama olay şu orada. Lewandowski yokken Kessie orta üçlünün soluna geçmiş, ileri Gavi'yi atmış. Yani bakıyorum set hücumu oynayamayan bir kurgu. Yani oynaması da imkansız zaten öyle bir pozisyonda da. Şimdi Lewandowski'yi tek forvet olarak da kullanabilirsiniz. Yanına De Jong'u da evirebilirsiniz mesela. Bu tarz bir kurguda, bu tarz bir oyun anlayışında belki çalışabilirdi ama işte dediğim gibi Lewandowski yokken işte ben en çok Barcelona'da şunu çok beğeniyorum. Pedri, Gavi, ortalarında Sergio Busquets. Yani onu çok, o anlayışı çok beğeniyordum. Ama dediğim gibi eksikler özellikle Pedri ile Lewandowski'nin olmayışı, aynı şekilde çok koşan, mücadele eden, bir şey yapıyormuş gibi gözüken ama aslında çok fazla bir katkı veremeyen bir Raphinha varken Dembele bile düşünülebilirdi. Çünkü Dembele biraz daha dikine giden, işte ortaya doğru değil de daha çok çizgiye inen, kenardan çizgiye inmeye çalışan bir oyuncu olduğu için, bir de uzun boyundan dolayı daha avantajlı olduğunu düşünüyorum ben. Yani Raphinha'yı şöyle söylemem lazım. Raphinha yerine bugün Giresunspor'dan Serginho'yu gönderin. O kadar boş alanda Serginho daha iyi değerlendirir. Abartmıyorum. Gerçekten öyleydi yani. Çünkü bu seviyede bu kadar boş alan yakalayıp işte ne bileyim sizi besleyecek bu kadar oyuncu varken arkanızda Busquets gibi özellikle yani kenarlara topu çok iyi dağıtan bir profil olduğu için kendisi, bir de Gavi veya Pedri yanındayken özellikle baktığımız zaman Raphinha'nın çok çok daha etkili olmasını bekleriz. Yani sezon içerisinde çok rahat bir şekilde double double yapabilecek bir oyuncu. Potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Ama dediğim gibi çok etkisiz kaldı. Onun yerine Dembele yani sakat olması düşünülebilirdi. İkinci maçta ne olacağını göreceğiz ama onun haricinde şunu söylemem lazım. Aynen. Yani şimdi malum Lewandowski yokken Ferran Torres'den mucize bekledi. Yani şöyle söylemem lazım. 4-3-3 oyununu Xavi kendi döneminde bile bu şekilde oynamadı. Yani hiç 4-3-3'lük bir oyun anlayışı yoktu sahada. Çünkü ben hiç bu kadar oyun boyunu bu kadar uzatıp 50 metreye 60 metreye kadar uzatıp hiç bu kadar boş alan bırakan bir Barcelona görmedim. Yani boş alan derken ceza sahasının içinde 6-7 tane Barcelonalı vardı Real Madrid atak yaparken ama orada bile boşluklar vardı. Baktığım zaman Real Madrid 41 kere ceza sahasına girmiş. Derbi yani bu neticede. Tamam Real Madrid çok iyi ama siz de neticede Barcelona'sınız. Yani Barcelona'nın altın çağını yaşamış bir adam var sizin başınızda ve bu kadar zaaf gösteren bir oyun ben Barcelona'dan beklemiyordum. Tabii ligde de son maçta Alaves'e yenildiler zaten biliyorsunuz 1-0. Real Madrid'in de hafta içi bir Liverpool galibiyeti var 5-2 ve bayağı bir de gözleri korkmuş gibi gözüktü. En azından saha içinde. Onun haricinde gerçekten müthiş bir oyun. Yani gerçekten sayısız pozisyon. Yanlış hatırlamıyorsam 700'e yakın pas ve bunların 600'ü isabetli. Çok fazla pas yaptı, denedi, olmadı, tekrar denedi, tekrar olmadı. Ve ben gerçekten uzun zamandır şimdi biliyorsunuz son 3-4 senedir mesela Real Madrid'in çok o eski görüntüsünde olmadığını biliyorduk. Ama baktığım zaman gerçekten bu akşam ve geride bıraktığımız Liverpool maçında 5-2'lik maçta Real Madrid'in gerçekten o günlere doğru geri döndüğünü ama farklı bir oyunla geri döndüğünü. Şimdi o zamanki kadro yok. Dolayısıyla o zamanki oyun da yok. Ama her ne yapıyorsa şu an Ancelotti, hatta bir röportajında da söylemişti yanlış hatırlamıyorsam. Yani Real Madrid'de teknik direktör olmak çok kolay, sadece her maçı kazanmanız gerekiyor diye. Ancelotti bugün öğrencileriyle beraber kazanmak için her şeyi yaptı. Gerçekten çok beğendim oynadıkları oyunu. Onun haricinde sakatlara ve cezalılara bağlı olarak da Barcelona ile alakalı Biraz daha set hücumu oynayan, işte ayağa pas yapmaya çalışan bir Barcelona bekliyordum. Ve buna bağlı olarak da Real Madrid galibiyeti bekliyordum. Dediğim gibi hala <laughs> Madridliyiz. Şimdi onun haricinde yani kimsenin denemediği şutun 80'de geliyor olması, onun da belki de 11'de başlaması gereken Rodrigo'dan geliyor olması Real Madrid adına eleştirebileceğim tek konulardan bir tanesi olabilir. Çünkü atakların hepsini mükemmelleştirmeye çalıştı. Aslında gerek de yoktu. Baktığım zaman Rodrigo 80'de o şutu çekti. Direğin hemen yanından. Çok kısa bir alanda, yani çok yakın bir şekilde böyle sıyırdı geçti. Gol olsaydı gerçekten çok güzel bir gol olurdu ki zaten Rodrigo'nun da böyle goller atmışlığı var Real Madrid'de. Sever böyle şutları. Şimdi onun haricinde şunu söylemem lazım. Neyi söylemem lazım? Evet, Modric. Yani Modric yaşlanmıyor ya. Gerçekten yaşlanmıyor. Helal olsun. Müthiş bir potansiyel. Müthiş kariyerli bir oyuncu. Gerçekten oynadığı takımda da gerçekten manevi olarak da gerçekten karakterini ortaya koyan bir oyuncu. Onu bu bağlamda gerçekten takdir etmem lazım. Gerçekten çok güzel oynadı. Yeri geldi çizgiye de indi. Bir veya iki pozisyonda olması lazım. Şöyle bir Berkaç'la çizgiye bile indiğini gördük. Bu yaşta, bu tempoda, bu seviyede gerçekten çok zor. Helal olsun. Onun haricinde Benzema'yı zaten konuşmaya gerek yok. Benzema futbolu bile bırakacağını düşünmüyorum ben. Yani bir 40'ı var bence yani. Bir 40 yaşına kadar mutlaka oynar. 90+2'de kaleciye basıyordu en son. Ter Stegen'e basıyordu en son gördüğüm kadarıyla ve bunları da çok yaptı. Şimdi Liverpool maçında da aynısı oldu biliyorsunuz. Bir kaleci hatası aynı şekilde zaten golü yemişlerdi. Bir kaleci hatasından da Real Madrid golü bulmuştu. Sonrasında da maç koptu gitti zaten. Şimdi Benzema'nın bu tarz fırsatları kovaladığını her zaman biliyoruz. Zaten böyle bir santrafor kendisi ama Modric gibi aynı şekilde yaşından mütevellit gerçekten mükemmel bir oyun oynadı. Birkaç tane de pozisyonu var. Ceza sahası içinde zaten her zaman çok etkili ama topu Benzema ile bir türlü bulaştıramadılar. Ve bunun da skor anlamında karşılığını gördü Real Madrid. Onun haricinde kalite olarak çok önde Barcelona'dan. İkinci maçta ne olur bilmiyorum ama kesinlikle Real Madrid'in kolay kolay bu turu bırakacağını düşünmüyorum. Neticede bu iki ayaklı bir yarı final maçı. Kazanan da muhtemelen La Liga'yı, yani İspanyol Kral Kupası'nı alacaktır. Çünkü karşıdan gelecek olan rakip hangisi gelirse gelsin. Osasuna var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, biri Osasuna, diğeri de Real Sociedad ya da Valladolid mi? Yani Sociedad olabilir yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yani kim çıkarsa eğer Real Madrid veya Barcelona Kral Kupası'nın da sahibi olacak arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle bir Uzun zaman sonra El Clasico'yu izlemişken sizlerle beraber yorumlamak istedim arkadaşlar. Yıldız Haber YouTube kanalının linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ayrıca de TikTok hesabımızın da oradan da kesitler atıyoruz videolarımızla alakalı. Onun da linkini bırakacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.